Bu hafta borsa ile ilgili olumluyum. Genel olarak Ocak ayı ile ilgili de olumluyum. Fakat iki tane önemli maddemiz var borsa ile ilgili olarak Şafak. Onları görüyorum. Bu iki madde bu aşamada borsanın önünde bir engel oluşturuyor. Normalde biz Mayıs ayında önemli seviyeleri gördük geçen sene. Şimdi artık Ocağa geldik. Yani işte 3 ay sonra bir yıl olacak. Ama tarihi zirveden, TL bazlı zirveden dahi hala oldukça uzaktayız. Nedir bu iki tane konu? Bunların bir tanesi küresel tarafla ilgili, bir tanesi de bizim içsel tarafla ilgili olarak iki konumuz var. Bizim kendi konumuz şu. Yeniden değerleme oranları bildiğin gibi %44'e yakın 43.9 yapıldı. Şimdi asgari ücret zammı burada %30 olarak gerçekleşti. Bu yeniden değerleme oranının bu kadar yüksek olması enflasyon üzerinde bir baskı yarattı. Aralık ayı enflasyonu harika geldi işte gördük burada. Uzun zaman sonra çok düşük sayılabilecek, bizim için düşük sayılabilecek bir enflasyonla karşı karşıya kaldık. Fakat şimdi açıkçası işte 1 Ocak oldu, öğleye doğru uyandık. Bütün piyasa 2025 Ocak ayının enflasyonunu hesaplamak için adeta etiket karıştırıyoruz. Çünkü şimdi %44'e yakın bir yeniden değerleme yaptığınız zaman Ocak enflasyonunu direkt olarak yukarı çekmiş oluyorsunuz. Yani burada bu yeniden değerleme oranının en fazla %30 şeklinde gerçekleşmesi gerekirdi. Çünkü bunun iletişimi yapıldı. Yani dendi ki daha önce işte yeniden değerleme oranları da enflasyon beklentilerine paralel olacak diye söylendi. Yani şimdi burada yabancı yatırımcıya yapılan iletişimde hem asgari ücretin oranı hem de diğer konularda bugüne kadar çok net bir şekilde sözde durulan bir yönetim sergilendiğini görüyoruz. Fakat içeriye dönüldüğünde, içeriyle yapılan iletişimde işte gerek Haziran'dan sonra enflasyonun çok sert düşmeye başlayacağı iletişimi yaklaşık bir yıl önce yapılan ya da gerek işte az önce bahsettiğim bu yeniden düzenleme ile ilgili konu. Bunlar tabii yanlış iletişime neden oluyor. Bu Ocak ayı enflasyon beklentileri <clears throat> şu anda borsada yatırımcının ya da işte genel olarak piyasanın frene basmasına ya da yeterince yukarı gitmemesine Borsa İstanbul'un en önemli etkenlerden bir tanesi. Yani ay başından beri herkes piyasada 3 mü gelecek, 5 mi gelecek diye Ocak enflasyonunu kara kara bekliyor. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi dediğim gibi yeniden değerleme. İkinci neden, küresel taraftaki neden de şimdi tahvil faizlerinde ABD tarafındaki son yayınımızda konuşmuştuk hatırlarsın. Yükseliş devam ediyor. Bir türlü bu tahvil faizleriyle Bir geri çekilme yok. Yabancılardan raporlar geliyor. Artık çok yükseldi. Buradan geri dönüş bekleriz vesaire gibi. Her gün bir yabancı rapor görüyorum. Ama bu tahvillerde istenilen geri çekilme bir türlü olmuyor. Bu geri çekilme olmayınca tahvil fiyatlarındaki yükseliş direkt olarak hisse senetlerini değerleme anlamında da negatif etkiliyor. Şimdi bizim daha çok eşleniğimiz olan ABD Russell 2000 endeksine bakalım. Yani ABD Russell'da da ciddi bir geri çekilme oldu bu ay. Aralık ayında hani son işlem gününde bir tepki hareketi %1, 1,5'luk bir hareket gerçekleştirdi ama genel itibariyle ABD tahvil faizleri bir de şimdi S&P 500 endeksine bakalım. 1929 buhranından bugüne doğru bir trend çizdiğiniz zaman en son 1929 buhranı dotcom balonu da değilen direnç noktalarına gelmiş. 12 aylık yıllık grafiğini çizdiğiniz zaman S&P'nin görüyorsunuz. Bunlar şu anda küresel taraftaki konular. Böyle bir ortamda işte 1929 buhranındaki direnç seviyelerine gelmiş bir S&P 500 endeksi var bir tarafta. Bir iç tarafta da enflasyonla ilgili kaygılar var. Bunlar borsadaki yükseliş hareketini sınırlandırıyor. Normal şartlarda %1 gelen Aralık enflasyonu, faiz indirim döngüsü başlamış. Yani borsanın çok daha iyi bir noktada olmasını beklerim ben.
Evet.
Ama dediğim gibi şimdi bu kaygılar yukarı yönlü hareketin hızını azaltıyor.
Peki Kadirhan, senin senaryonu merak ediyorum. Yani piyasa Ocak enflasyonu 3 mü gelecek, 5 mi gelecek bunu hesap ediyor dedin. Sen ne hesaplıyorsun? Senin nasıl bir senaryon var?
Yani şu anda enflasyon hesaplamak için çok erken. Çünkü ayın başı ama ben de bu konuda piyasadaki diğer ekonomistlerle görüşüyorum. Görüş alışverişi yapıyorum. Şu anda çok farklılaşma var Ocak ayı enflasyon rakamıyla alakalı. Çünkü dediğim gibi yani ay daha henüz bitmedi. Çok başındayız. Yeni zamlar olabilir. Yani bunu bir bilgi dahilinde söylemiyorum. Yani ihtimal dahilinde söylüyorum.
Hı hı.
Yani petrolde bir hareket olabilir, bir şey olabilir. Dolayısıyla şu andan konuşmak çok zor yani enflasyonu. Ama tabii şimdi çok iyi bir Aralık enflasyonundan sonra yeniden değerlemelerin en etkisiyle birlikte, yeniden değerleme oranının etkisiyle birlikte yani öyle iyi bir enflasyon, Aralık ayındaki gibi enflasyon gelme ihtimali zaten ya hiç yok. Hiçbir zaman olmadı ama bu gidişatı baltaladı yani bu yeniden değerleme olanı. Yani maksimum %30 olmalıydı diye düşünüyorum. Bu sefer tekrardan enflasyonla mücadeledeki en büyük gücü piyadelere vermiş olduk. Yani halka vermiş olduk bu sayede. Biraz da bence öbür taraftan da fedakarlık yapılması gerekiyordu.